Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman hayatının şokunu yaşıyor. Yaman Nedim ile birlikte geldi ve Nana ile Aynur'un kavga ettiğini gördü. Nana Yaman'a Aziz ile kardeş olduğunu itiraf etti. Yaman karşısında bir kadın olduğu için sadece Nana'ya şimdilik bağıracak. Yaman bütün öfkesini Nedim'den çıkaracak. Yaman Nedim'i Nana'nın hayatını yeterince araştırmamakla suçlayacak. Yaman düşmanı Aziz'in kardeşinin konağa girmesine izin verdiği için hem kendine hem de Nedim'e çok öfkelenecek. Aynur ise etrafta Muzaffer Kumandan gibi dolaşacak. Aynur Nana'nın yalanlarını ortaya çıkardığı için kendisiyle bir de gurur duyacak. Ama Yaman Aynur'un beklemediği bir tepki gösterecek. Yaman Aynur'un bugüne kadar şüphelerinden hiç bahsetmediği için Yaman Aynur'a bağıracak. Yaman Aynur'u konaktan göndermeli. Aynur belki de Zuhal'den daha kötü biri olarak karşımıza çıkacak. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Aynur Yaman'a kendini elbette savunacak. Aynur elinde delil olmadan konuşmak istemediğini söyleyecek. Ayrıca Yusuf'un hastalanmasına neden olduğu bir hata yaptığını, bu nedenle emin olmak istediğini söyleyecek. Bence Yaman Nana'nın konağa gerçekten geliş nedenini ve Nana'nın İdris ile bir bağ olup olmadığını anlamak isteyecek. Bu nedenle Yaman Nana'nın konaktan dışarı çıkmasını yasaklayabilir. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen.